Vatandaşlarımızın turnuvaya yoğun bir ilgisi var. Tabii gençlerimizin bu tarz sportif aktivitelerini Erdemli Belediyesi olarak destekliyoruz. İnşallah kazasız belasız güzel bir turnuva olur.
Erdemli Belediyesi olarak amatöre ve bu tür etkinliklere her zaman destek veriyoruz. Bu etkinliğe katılacak tüm takımlarımıza başarılar diliyorum.
Evet, arkasındayız takımımızın bayanları olarak. Tüm takımlara başarılar diliyoruz.
10 yıldır destekliyoruz takımımızı. Tüm takımlara başarılar diliyoruz.
Torunlarıma bakıverdim. İki tane torunum oynar.